30 Ağustos Zafer Bayramı 102. yılında da tüm Türkiye'de coşkuyla kutlandı. Binlerce kişi Anıtkabir'e akın etti, atasını ziyarete geldi. O binlerce kişinin arasında dikkat çeken bir ufaklık vardı. Bir minik denizci vardı ki burada nöbet değişimi sırasında askerlerin tüm hareketlerini birebir yapmaya çalışan bir ufaklık vardı. İşte burada TRT Haber'in konuğu. Biraz da tabii yoruldu. Burada sürekli askerlerle birlikte onlar ne yapıyorsa aynı hareketleri yapıyor bir minik asker. Ailesiyle birlikte Anıtkabir'e gelmişti. Atasını ziyarete gelmişti. Ufaktan atasını, vatanını, milletini, yurdunu bilen, öğrenen bir çocuk o ve ailesiyle yakından şimdi tanışacağız, konuşacağız. Bu sevgi bu kadar iyi nereden biliyor bu hareketleri, onlarla konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
İsminizi alayım öncelikle.
İsmim Murat.
İsmim Fatma.
Fatma Hanım, Murat Bey, muhteşem bir çocuk yetiştiriyorsunuz, büyütüyorsunuz. 26 saniyelik bir görüntü vardı.
Evet.
O görüntüyü biz sardık sardık, başa sardık izledik, başa sardık izledik. Çünkü o kadar gerçek bir asker gibi edası var ki. Nereden geliyor bu?
Şimdi Barskan'ın hikayesi aslında geçen seneden başlıyor Damla Hanım. Geçen sene 2023'te biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. Yıl dönümüydü. İlk defa atasını ziyarete geldi o esnada ve buradaki askerlerle işte saygı nöbetiyle tanıştı. Tanışmasından sonra artık Barskan'ın dünyası değişti. Bir senedir Barskan bu şekilde yatıyor, kalkıyor, asker, asker hareketleri, saygı nöbeti. Zaten iki tane tarihçi olunca evde.
Tarih öğretmeni misiniz?
Evet.
Evet, ikimiz de tarih öğretmeniyiz çift olarak.
Evet.
Barskan'ın ismi de yurtsever zaten. İskit hükümdarlarından Barskan Tigin'in ismi. Tomris Hatun'un oğlu.
İsmi de zaten yani yurdunu seven, vatanını seven Barskan.
Evet. Evet.
İlk defa duyduk biz.
Evet, sanırım Türkiye'de bir ilk isim olarak yurtsever anlamına, vatansever anlamına geliyor. Biz de anne baba tarihçi olunca evde ister istemez tarihi hikayeler, işte tarihten anlatılar, bu hikayelerle büyüdü aslında. 1,5 yaşından itibaren vakıf bu konulara. Dediğim gibi geçen seneden itibaren bir senedir Barskan Anıtkabir'de ayda bir zaten ziyarete geliyoruz buraya.
Öyle mi? İlk defa değil tabii.
Evet. İlk defa değil ama dün ilk defa denizci kıyafetiyle gelmişti 30 Ağustos'ta ve burada büyük bir coşkuyla da karşılanınca bu heyecanı ikiye katlandı aslında.
Askerleri görünce tabii daha çok heyecanlanıyor. Aynı hareketleri yapmaya çalışıyor. Anne tabii daha çok vakit geçiriyordur onunla. Evde nasıl Barskan?
O 26 saniyede görmüş olduğunuz videoyu biz neredeyse 1,5-2 yıla yakın sabah 7'den neredeyse akşam 10.30 ya da 9 yatma saatine kadar her dakikada, her saatte izliyoruz. Bazen çizgi film yerine tabii ki Anıtkabir videosu izlemek istiyor. Ödül olarak geri geldiğinde 10-15 dakika izletiyoruz. Ben de video izlerken farkına vardım. Videoda komutan askerlere hangi komutu veriyorsa Barskan da o komutu aynı yapıyor. Orada fark ettim. Bazen gece uyurken bile beşikte ayakları kımıldıyor, yürüyor, bağırıyor falan. <laughs> Böyle komutlar veriyor.
Gerçekten mi? Korkmuyor musunuz?
Ne oluyor diyoruz, bakıyoruz.
Barskan sen de konuşacaksın. Sen de konuşacaksın. Barskan, biz seni çok sevdik. Sen asker mi oldun?
Evet.
Büyüyünce de mi asker olacaksın?
Evet.
Peki bu hareketleri nereden öğrendin?
Maalesef.
Asker abilerden mi?
Hatta evet.
Nasıl askerler, nasıl görünüyorlar?
Nasıl aktarlar? Annesi görüyorlar.
Peki nasıl yapıyor askerler? Bir gösterebilir misin bize?
Aktar
Ne yapıyorlar mesela askerler? Nasıl duruyor? Nasıl marş yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
Nöbet tutuyor.
Sen nasıl yapıyorsun? Babası gösteriyor bak.
Evet, nöbet tutuyor şu an. Tüfek, Barskan, tüfek, omza. İstikamet, bayrak, ileri, marş. Sol, çek, bas. Sol, çek, bas. Sol, çek, bas. Kıt adur. Esas duruş. Evet, şu an gördüğünüz gibi nöbetini tutuyor.
Harika bir çocuk gerçekten yetiştiriyorsunuz.
Evet. Tabii Barskan vatan millet aşkıyla büyüyor. Atatürk aşkıyla büyüyor. Öyle de büyümesi lazım. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti gelecekte Barskan ve Barskan gibi evlatlara emanet olacak. Biz de her anne babanın hayali gibi Barskan'ı iyi bir vatansever, iyi bir milliyetçi ruhla büyütmeye çalışıyoruz. Umarım sadece Barskan değil, şu anki Barskan'ın akranları da hiç şüphem yok o konuda. Bu şekilde büyüyor. Büyüdüklerine de eminim. Türkiye Cumhuriyeti büyük ve güçlü ellerde diye bilirim.
Kesinlikle sizin gibi aslında bilinçli ebeveynlerde o nesillerin yetişmesinde çok büyük katkısı olanlar ve Barskan da adı gibi büyüyecek, vatanını milletini seven, gerçekten çok anlamlı. Adı gibi yaşasın derler ya, sanırım Barskan öyle yaşayacak.
İnşallah, inşallah. İnşallah umutluyuz, evet. Rabbimizin verdiği müddetçe de inşallah bu şekilde büyüyecek.
Çok teşekkürler efendim, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Barskan hiç yorulmadan, hiç usanmadan, bıkmadan, çocuklar normalde bir şey yaparken, oyun oynarken, oyuncakla oynarken sıkılır, başka bir şeye geçmek ister. Ama Barskan yaklaşık birkaç saattir buradaki, dün de buradaydı. Dediğim gibi o 26 saniyelik görüntüyü sarıp sarıp izledik biz. Ama hiç yorulmak nedir de bilmiyor, sıkılmak nedir de bilmiyor. Gidelim diyor annesi babası, yok gitmeyeceğim, burada kalacağım diyor. Askerleri görmek istiyor, onlarla birlikte olmak istiyor sürekli. İşte o 26 saniyelik görüntü içimizi ısıtan, yüzümüzü güldüren Barskan ve ailesi TRT Haber'deydi. Bizlere konuk oldular ve hikayelerini dinledik. Aslında Barskan Çekirdekten yetişen, vatan millet sevgisini öğrenen, tarih bilinciyle yetişen bir çocuk olarak 3 yaşında henüz. Bakalım bundan sonraki süreçte Barskan'ı nerelerde göreceğiz? Biz takip edeceğiz bundan sonra. Sözü yeniden sizlere bırakalım.